Hadi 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 rahat bırak. Ve her düğünde, özellikle köy düğünlerinde görmeye alışık olduğumuz manzara kara kazanlar ve pişen yemekler.
Yemeklerimiz.
Neler yaptınız efendim?
Yusuf çorbası, topalak dövme yaptık. Bu düğün yemeğimizdir. Yöresel yemeğimiz.
Topalak?
Topalak.
O ne o?
Bulguru etle yoğuruyoruz, eti dövüyoruz siyah etinden. Eti siyah etten dövüyoruz sadece yağsız olarak. Baharat atıyoruz, yoğuruyoruz bir saat kadar. Ondan sonra yuvarlıyoruz.
Görebilir miyim?
Şu topalak.
<laughs> Para almadan tencerenin kapağını aç.
Bizi kandırdın sen.
<laughs> Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Kandırdın. O zaman Yusuf çorbasını parayla açacağız.
Yüzük çarpasını parayla aç, o beni alakadar etme. Kimden alıyorsan al.
Başkanımızdan alacağız parayı.
Başkanımızdan, başkan mı?
Evet, başkanımızdan alacağız.
Ya bırak lise talebesini başkan diyorsunuz size ya. Bu arkadaş lisede okumuyor mu?
Başkanımız çok değerli. Yok canım, üniversite mezunu.
Hadi canım, yaşı kaç ki? 17-18.
Önemli değil ya, okudu ya.
Yaş kaç?
31.
Yine genç canım, o kadar var.
Türkiye'nin ikinci genç belediye başkanıyım.
Evet.
Hadi canım.
Evet.
En genci kimmiş?
Bilmiyorum. Arıyorum.
Belki de sizsiniz canım en genç. Vallahi hanımlar diyorlar ki tencere açılmıyor diyorlar.
Evet, aralığımızı almadan açmıyoruz.
En doğal hakkın ablacığım.
Evet.
Biz tencerenin birini açtırdık. Yine masraf %50 azaldı.
İkisine birden para verelim.
Bir tanesini ben açtırdığım için ikisine birden verdiğiniz paranın bir bölümünü ben alırım. Onu baştan söyleyeyim.
Tamam.
Bu şu tencere için idi. Öbür tencereyi ben bedava açtırmıştım. Alalım biz onun gereğini. Teşekkür ederim. Canım buyur. Görebilir miyiz şu yüksük çorbasını be ablam?
Bu da hamuru yumurtayla yoğuruyoruz. Kıymayı baharatla alıp.
Senin de yani bedeninde bir Emine Beder ruhu var ya. Israrla tarif ediyor. Bu mu?
İçinde kıyma var bu hamurların.
O ne be? Mantıya benziyor abla.
Mantının salçalı halisi bu çorba. Yüsük çorbası deriz burada biz.
Mantının salçalısı, çorba hali.
Evet.
Burada ne var?
Bu da dövmemiz.
Keşkek mi bu?
Yok, dövme deriz biz burada.
Dövme mi?
Evet.
Dövüyorsunuz.
Evet, dübekle dövüyoruz bunu.
Mısır mı bu?
Yok, buğdaydan yapılıyor.
Allah Allah. Tatları nasıl acaba?
Tereyağıyla
O da bizde kalsın. Tatları nasıl bizde kalsın. Habire yerken görüyorsunuz, götürüyorsun diyorsunuz. Ben artık bunları duyarken utanıyorum yani. Onun için şu yemeklerin tadını ben de saklı.
bakacaksınız.
Ne demek bakacaksınız?
Yiyeceksiniz herhalde.
Hem de ne yiyeceğim de. Çık canım kayıttan.
Topalağımız.
Biz gereğini yaparız. Mandalina bahçesinde mankenlik dersi. Az sonra.
Kiraz iyi para ediyor ha. Hele ihracatlı kiraz daha iyi para ediyor.
Kekik satıyorum, kekikçi geldi, kekikçi.
Hocam bu bizim aslan koyunun kaya fatması. Devamlı kekik satar. Her hastalığa bu çare. Halis dağda yetişme, hormonsuz. Alalım bundan sana. Eşref Hoca.
Çüş. Hasan, harika. Üzerinde karalıya bak. Çok değerli.
20 milyar ya da 20 bin yeni Türk lirası. Çüş. Gevezelik etme. Alıcıysan fiyat bu.
Efendim, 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 provanızı böldüm.
Alıcıysan fiyat.
Çok özür dilerim. Bence memleketimin en sempatik, en güzel, en sevimli, en içten, en doğal, en amatör tiyatro topluluğuyla beraberiz. Mersin
Aslan Koy Bey.
Aslanköy beldesinin tiyatro topluluğu oyuncuları.
Çadır tiyatrosu.
Buyurun efendim.
Çadır tiyatrosu.
Adınız Çadır Tiyatrosu mu sizin?
Çadır, evet.
Peki. Sizin isim efendim?
Ümmü Kurt.
Ümmü Hanım erkek rolündesiniz.
Evet.
Bu oyunu kim yazmış?
Hüseyin Bey hazırladı, biz oynuyoruz.
Hem yazıyorsunuz, hem oynuyorsunuz.
Biz. Evet.
Siz ne iş yapıyorsunuz efendim?
Biz yevmiyede çalışıyoruz. Akşama kadar yevmiyede çalışıp gelip burada prova yapıyoruz.
Tarla işçisisiniz yani.
Evet.
Tarla işçisi, tiyatro oyuncusu. Siz efendim
Ben de aynıyım.
tarlada çalışıyorsunuz.
Evet, tarlada çalışıp.
Yevmiyeniz ne kadar günlük?
Yevmiyemiz 15 milyon. Keşke yani işimiz olsa da 15'e çalışmaya razıyız günlük. Görüyorsunuz. Kar yağmaya başladı.
Şimdi iş de yok.
İş de yok. Bol çalışmamız var işte böyle.
Bu nereden aklınıza geldi efendim?
Vallahi bu
Sizi kim keşfetti daha doğrusu?
bizi keşfeden arkadaşımız bir gün yanımıza geldi böyle, oynar mısınız? Neden oynamayalım? Neden yani hayat şeyini başarıyoruz? Niye biz de tiyatroyu başarmayalım?
Hiç tiyatro oyunu seyrettiniz mi siz?
Hiç seyretmedim. Biz bu tiyatroya başlayalı 4 yıl oldu. Tiyatroya ilk başladıktan sonra Hüseyin Bey bizi bir tiyatro salonuna götürdü ve tiyatro salonunu o zaman öğrendik biz.
Ama takır takır rolünüzü yapıyorsunuz. Sizin rolünüz çok zor.
Yani.
Hakikaten çok zor. Habire çüş, brr, hı, yü.
Tabii canım.
Nasıl ezberlediniz? Zor olmadı mı?
Yok, benim rolüm kısa bunda.
Ay, ya çok da zor yani replikleriniz.
Bundan ne şey, Alman koca da bulmaya çalışıyorum.
Ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Alman koca bulacağım ama onu da almıyorlar.
Kime Alman koca bulacaksınız efendim?
Kendime.
Profesörü alacı oluyorum da o da kabul etmiyor.
Ha, rol gereği değil mi?
Tabii tabii.
Ha, aman aman aman. Aman yani. Bu eşek içinde kim var efendim? Merhaba.
Merhaba.
Konuşan eşek. Olmaz olmaz demeyin. Olunca oluyor. Konuşan eşek. İsmin ne?
Hüseyin Kurt.
Bak <laughs> adını soyadını da veriyor. Yavrum biz gideceğiz, bu yayınlanacak. Ondan sonra diyecekler ki Hüseyin'cim diyecekler. Sen eşek misin ki diyecekler. Röportaj yapıyorsun diyecekler.
Sen kafanı sallayarak hareket yap.
Memnun musun rolünden? Yok yok, konuşuyoruz biz.
Memnunum.
Memnun. İki büklüm olmuşum be. Yalnız mısın?
Hayır.
Biri daha mı var?
Evet, arkada.
Efendim eşeğin gerisi... Başı nerede bunun ya?
Yok, ikinci çocuk.
Neredesin? Hu. Neredesin? Dur. Karnından konuşan eşek. Tiyatro sahnesinde olur. İsmin, sadece adını soyadını söyleme. Afiş olma.
Kerim.
Dur dur tabii niye söylemeyecekmişsin canım adını soyadını. Biz de eşek olarak başlamıştık vakti zamanında bu işlere. Kerim, memnun musun rolünden?
Memnunum.
Sen tabii yeni ve en çömez olduğun için şimdilik eşeğin affedersin arka kısmındasın. Bir süre sonra yeteneğini kanıtlayıp eşeğin ön kısmına geçeceksin inşallah. Yavaş yavaş bu işler. Kerim, şu an neyini tutuyorum senin?
Kolumu.
Kolunu mu tutuyorum?
Evet.
Oğlum kafan nerede senin Kerim ya? Ana! Yakın bir zamanda erkek doğuracak. Kerim, zor mu provalarda?
Hayır.
Sürekli böyle duruyorsun.
Biraz zor.
Oyunda da böyle saatlerce böyle duracaksın.
Evet.
Allah kolaylık versin sana. Tiyatro aşkı nelere kadir sevgili seyircilerimiz. Bıyığınız takma zannediyorum.
Hı hı, bak.
Siz de çiftçilik mi yapıyorsunuz efendim?
Evet, biz de çiftçiliyiz aynı. Hep arkadaşlar yani biz çiftçiyiz.
Rolü ezberlemek ne kadar zamanınızı aldı sizin?
Şimdilik öğrendik çok kolay. İlk onu çok zorluyorduk. Şimdi öğrendik, 15-20 günde öğreniyoruz. Evvel bir ay, iki ay çok zorlandıydık ilk başlarken.
Shakespeare duydunuz mu Shakespeare?
Onları bilmiyorum.
Muhsin Ertuğrul, Stanislavski.
Yok, onlar duymadık ne? Duymadık yok.
Duymadınız.
He.
Peki, imkanınız olsaydı konservatuvara gidip tiyatro oyuncusu olmak ister miydiniz?
İsterdim tabii.
Bütün, sadece bu oyunu mu biliyorsunuz siz? Başka oyunlar var mı portföyde?
Var, var.
Ne var efendim?
Taş bademler oyna, kadının feryadı, kadının çilesi.
Kaç oyun oynadınız siz?
Dört, bu beşinci oyunumuz Çanakkale Savaşı, Önce Vatan Sonra Duvak adlı oyunumuz vardı.
5. oyununuzu sahneleyeceksiniz inşallah.
Evet. Hı hı.
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun efendim.
Biz bu tiyatroya başlayalı, adım atalı 4 yıl oldu. Bizim bu tiyatro bölümümüzden belgesel çekildi. Belgesel Polonya'da gösterime girdi dereceye. 165 belgeselden 7. olduk biz. Ve biz bu okumamış cahil insanlar olarak 7. olmak gurur verici bir şey oldu bizim için.
Estağfurullah. Siz okuma yazma bilmiyor musunuz?
Ben ilk öğretim mezunuyum. İsterdim ki daha yüksekler okumak, okuyamadım.
Ve inşallah tiyatromu bir ömür boyu ilerleteceğim.
Çocuklarınızın tiyatro oyuncusu olmasını ister miydiniz?
İsterim, niye istemeyeyim?
Siz efendim?
Biz de istiyoruz.
Benim çocuğum burada oldu işte. Bana baktı.
Eşek sizin çocuğunuz mu?
Evet, Hüseyin benim çocuğum. Eşim de katıldı. Az sonra o da oynayacak.
Ana oğul aynı sahnede fakat biri eşek rolünde, diğeri normal. Ya siz de kendi rolünüzde değilsiniz. Siz de bir erkeği canlandırıyorsunuz. Senin rolün çok zor be annem be.
Yok.
Telefonla.
Evet.
Nasıl başladı bu iş? Hane halkı ne dedi? Evdekiler ne dediler? Ben tiyatro sahnesine çıkacağım deyince ne tepki gösterdiler size?
Bir şey göstermediler. Oynarsınız dediler. Geldik.
Aile destekledi yani.
Evet. Devamlı destekliyor.
İnsanın cevher, içindeki cevher ne zaman ortaya çıkar belli olmaz. Bazen 40 yaşında, bazen 60 yaşında, bazen hayatın başlangıcında. Kimisi de hiç bu fırsatı bulamaz. Canım arkana dikkat et, eşek çöktü der. Ayıptır söylemesi. Günde kaç saat prova yapıyorsunuz?
Her gün değil de işte o programa, oyuna çıkmamıza bağlı. Çıkmamız yakın olursa her gün geliyoruz.
Heyecanlanıyor musunuz sahnede?
Yani her çıkışımda ben şahsen kalbim duracak gibi çıkıyorum. Ama bir iki dakika oynadıktan sonra istersen 24 saat oyna, bir şey olmuyor. Alışıyorsun.
Yaşa be ablam be.
Adım atmak çok heyecanlı.
İlk 2 dakika zorlanıyorsun.
İlk adımı attığımız an o çok zor. Bir adım atabilsek heyecanımızı yeniyoruz. Ama işte.
Aile gelip seyrediyor mu sizi?
Evet.
Ayakta alkışlıyorlar mı?
Evet.
Aslan annem diye bağırıyorlar mı?
Evet.
Hadi ben de diyeyim aslan annem benim. Sizin efendim yaş kaç?
44 yaşındayım.
İlk tiyatro deneyiminiz mi?
Evet, ilk değil bu dördüncü, beşinci oyunumuz. Hep birlikte oynuyoruz arkadaşlarla.
Hep televizyondan seyrederdiniz oyunları.
Evet.
Sahnede olmak nasıl bir şey?
Güzel bir şey. İyi yani.
Tavsiye ediyor musunuz herkese?
Evet.
Temrin yapıyor musunuz? Temrin.
Ha, genizden konuşma mı?
Burnuyla.
Erkek rolüne giren gerekirse onu yapabildiği kadar yapıyor.
Mini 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 mini.
Yo, onları bilmeyiz biz.
Yok ilk
Bahçeden gelin burada çalışın, onların hali öğrenecek daha hemen. Yani seninki de <laughs> işte öyle yani. Biz
Sorduk annem hani.
yani açık ve net onun anlamı ne oluyor?
Neyin efendim?
Mini mini mi diyorum, ne diyorum?
Biz onu yeni girmiş bir şey sandık. Gerçek mini mini neci?
Yok gerçek bilmene olmasın yani, ciddi olarak
mini mini diye köpeğe çağrılır bizim burada.
Ciddi söylüyorum.
soruyorum.
Bu ses eğitimiyle ilgili olarak diksiyon anlamında, sesini kullanma anlamında öyle çalışma yapılır.
Biz ilk oyunumuzda Ayşe, Eşe böyle ilk şey yapıyorduk.
A, B diyerek bağırarak başladı.
Zaten sesimiz gür çıkıyor, gerek yok.
Ağzınıza kalem koyup artikülasyon çalışıyor musunuz?
Hayır, öyle bir şey çalışmadık biz doğal halimizle.
Sanıyorum dünya tarihinin, yani Türkiye'de kesin de dünyada emin değilim ama sanıyorum dünya tarihinin en doğal tiyatro topluluğu. Ne demiş yazarın biri? Olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele bu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.